Tam olduk şu an.
Ne diyorsun kızım ya Allah aşkına tam olduk falan.
Bir sapığımız eksikti. O da var artık. Tamız.
Ya niye öyle şeyler söylüyorsun sen İpek? Hayır Halit abi değilse kim yaptı o zaman bunları? Çok korkuyorum ben.
Korkma kızım. Haşmet dedeniz yoksa ben varım burada evelallah.
Bu ne böyle ya?
Ne bileyim.
Anne.
Ay Hayat kızım yavrum hoş geldin annem, neler oldu neler anlatsam inanmazsın vallahi.
İnanmam da Halit abinin burada ne işi var?
Ya bu garibim zavallım sabah telefonla konuşurken sen öyle bir pot kır.
Sonra kalk bizim kapıya gel. Biz de onu sapık san.
Aman canım özür dilemeye gelmiş çocuk ya.
Ne yaptınız siz de dövdünüz adamı.
Fadik böyle şemsiyeyle kafasına kafasına vurdu.
Aşk olsun Emine. O da terlikle sırtına sırtına vurdu.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Memur beyler de buradayken yani. Canım şöyle kaba etlerine doğru hafif hafif bir iki tane vurdum o kadar yani.
Anne bunları kim yaptı peki?
Sapık.
Ne sapığı?
Bizim sapığımız.
Peşimizde.
Bu ne peki burada böyle?
Şimdi böyle çiçekleri, çeri çöpü buraya yaymış, hazırlamış. Ondan sonra da giderken böyle bir not bırakmış.
Las şivesiyle yazılmış. Demek ki sapığımız Las.
Anne. Babam olmasın bu?
Kız yok sen bilmiyor musun? Baban hayatında bana bir tane çöp bile getirmemiş bunlar böyle. Niye özür dilesin ha?
Ne bileyim. Ben anlamadım şimdi. Bu sapık babam değilse kim olabilir? Nasıl bir sapık bu?
Sana da sapık beğendiremedik.
Şimdilik elimizde bu var.
Yani belki de Haşmet dededir. Yani şu ağaç olayındaki gibi. Yani gittiği için özür diliyordur adam belki.
Vallahi damat biz ne yapacağımızı şaşırdık oğlum. Yanımızda iki tane de emanet kız çocuğu var.
Ya korkuyoruz biz, çok korkuyoruz.
Tamam tamam korkacak bir şey yok. Biz bu olay çözülene kadar burada kalırız Hayat'la. Hem zaten polislerle de konuştum. Onlar da takipteler.
Ben geliyorum.